Kayıt Dışı İktisat'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber iki bin yirmi dört yılının son günlerinde olduğumuz, içinde bulunduğumuz günlerde iki bin yirmi beş yılı için bazı yatırım alternatif, alternatiflerini konuşmak istiyorum. Ama en başta şunu vurgulayayım. Yani bu kanal hiçbir zaman için yatırım tavsiyesi vermek amacıyla kurulmadı. Hiçbir yayında o amaçla yapmadım. Ekonomiyle ilgili kavramları daha iyi anlamayı sağlamak ve bilinçli kararlar almaya katkı sunmak için açıkçası bu yayını yapıyorum. Çünkü ekonomik kararlarımız biliyorsunuz bireysel düzeyde olduğu kadar toplumsal sonuçlar da doğuruyor. Ve bu yayında da aslında Türkiye gibi bir ülkede sıkça karşılaştığımız yatırım araçlarının işte artılarını ve eksilerini ele alarak bu araçların bireysel finansal stratejilerde nasıl değerlendirebileceğini anlatmak istiyorum. Amacım kesinlikle ve kesinlikle sizi belirli bir yöne yönlendirmek değil, popüler tabirle hiçbir anlamı yok ama yatırım tavsiyesi vermek değil, her seçeneğin fırsatlarını ve risklerini anlamanızı sağlamak. Şimdi tabii iki bin yirmi dört yılını geride bırakırken yeni yıla hangi yatırım araçlarıyla başlamalıyız? Dövizden borsaya, işte emtialardan altın, gümüş vesaire gibi, belki petrol, bakır, kakao, kahve gibi kripto paralara birçok alternatif var. Tabii yatırım kararı verirken doğru karar verilmek için de bu araçların avantajlarını ve risklerini bilmek çok önemli. Bugün özellikle ufak ve orta ölçekli, büyük değil. Zaten onların kendi yatırım danışmanları tabii ki vardır ama ufak ve orta ölçekli Türk yatırımcısı için iki bin yirmi beş yılında değerlendirilebilecek yatırım alternatiflerini masaya yatırmak istiyorum ki aslında bunların her biriyle ilgili tek tek bir yerde yayın yapmak istiyorum ilerleyen günlerde. Bunlar nedir? Mesela işte aslında belki başka alternatifler de düşünülebilir ama genel olarak aslında bunu yedi parçada inceleyebiliriz. İşte döviz, emtialar, faiz, emlak, işte kripto paralar, tahviller ve eurobondlar aslında bu da faizin içerisinde ama ve borsa. Uluslararası veya uluslararası borsa bunun içerisinde yer alabilir diye düşünüyorum. Hadi bakalım şimdi başlayalım. iki bin yirmi beş yılına dair yatırım araçlarını birlikte inceleyelim. Döviz. Şimdi döviz artıları var, eksileri var. Birinci sırada geliyor. Döviz özellikle Türk lirası gibi değer kaybına açık bir para birimine sahip ülkelerde enflasyona karşı işte belki biraz bir koruma aracı olabilir. Dolar ve euro malum uluslararası ticarette en yaygın kullanılan para birimleri. Onun dışında ne bileyim İsviçre frangıdır, pound'tur falan bunlar da aslında bazen kullanılıyor. Fakat tabii burada birkaç tane husus var. Birincisi kısa, kısa vadeli dalgalanmaları da açıklar. Kur hareketleri bazen politik kararlarla manipüle edilebiliyor malum. Bir de tabii uzun sürede elde tutmanın da reel getiri sağlamadığı çok açık. Yani, e, yani dövize, faize de koysanız dövizinize çok düşük faiz veriyor şu anda bankalar. Euro'ya da dolara da en fazla veren sanırım yüzde iki. E, yıllık tabii yüzde iki. Yani bunların da bir enflasyonu var. Yani doların da enflasyonu var. Evet, haliyle eriyor. Yani bu paranın getirisi, şeyi, reel alım gücü. Dolayısıyla çok da bir anlamı var mı tartışılır. Ama riskten kaçınan ve belki de işte bir şekilde Türk lirasında duracağını orada dursun, geçici olarak kısa süreli dursun derseniz bilmiyorum, belki düşünülebilir. Emtialara bakalım. Burada emtialardan kastım altın, gümüş, petrol ve tarım ürünleri aslında. Bunların bazı artıları ve eksileri var yine her zamanki gibi. Altın ve gümüş tarih boyunca kriz dönemlerinde değerlerini korumuş yatırımlar gibi gözüküyor. Petrol ve diğer enerji emtiaları ise biraz endüstriyel taleple, yani sanayi talebiyle ilgili. O yüzden dünya ekonomisi büyürken bunların fiyatları artar, daralırken genelde azalır. Dolayısıyla aslında büyüme dönemlerinde güçlü performans gösterebilirler. Eksileri tabii özellikle emtia fiyatları işte küresel piyasalarda Büyük ölçüde arz ve talep dengelerine ve jeopolitik olaylara bağlılar. Bir savaş çıkar, fiyatı artar, tekrar barış gelir, azalır e, gibi. E, ve fiziki altın ve gümüş almak tabii bir de saklama maliyetleri yaratabilir aslında. Tabii bankada almanın da başka maliyetleri var ama fizikinde aslında işte nerede saklayacaksınız, toprağa mı gömeceksiniz, yastık altına mı koyacaksınız sıkıntıları var tabii. Yani uzun vadeli bir koruma arayan ve portföylerini çeşitlendirmek isteyen yatırımcılar için genelde uygun olduğu söylenir bunların. Faiz, mevduat faizini kastediyorum burada. Bu risk seviyesi en düşük yatırım araçlarından bir tanesi. Yani banka batmadığı sürece ki aslında biliyorsunuz bizde de şu anda T M S F'nin getirdiği tasarruf mevduatı sigortasıyla belli bir miktara kadar mevduatlarınız sigortalı, batsa da bir şey olmuyor yani. Ee, özellikle Türkiye gibi yüksek faiz oranlarına sahip ülkelerde kısa vadeli birikimler için tabii ki bu ideal bir yatırım aracı faiz. Yani Amerika'da değil mesela, çünkü orada çok düşüktür mevduat faizleri ama Türkiye'de e, işte şu anda ne bileyim Merkez Bankası faiz düşürdü birkaç gün önce ama yüzde elli hala veren, elli veren, elli bir veren, elli iki veren şeyler var. Mevduatlar, mevduat, bankalar var yani mevduatı bu faizi veren, hatta günlük veren. Eksileri tabii enflasyon oranı mevduat faizinden yüksekse reel getiri negatif olabiliyor ki Türkiye'de çok uzun zaman oldu. Faiz getirileri sabit olduğu için de piyasa fiyatlarını kaçırma fırsatı var ama tabii günlükte tutarsanız e, bu biraz of, yani bu eksiği aslında kapatıyor. Kimler için uygun dersek de işte kısa vadede risksiz getiri arayan, likidite ihtiyacı olan yatırımcılar için uygun olduğunu söyleyebiliriz herhalde. Emlak var bir yatırım aracı olarak. Emlaktan kastım konut da olabilir, tarla, arsa vesaire de olabilir. Ee, yani bunlar kira geliriyle pasif gelir yaratabilirsiniz özellikle konut yatırımında. Uzun vadede de genellikle Türkiye gibi ülkelerde e, değer kazanan bir yatırım aracı. Eksileri var tabii. Başlangıç maliyetleri yüksek. Likit bir varlık değil. Hemen bir anda bazen böyle fiyat kırmadan nakde çevirmek her zaman kolay olmayabiliyor. Yani bir altını satmak gibi veya bir dövizi bozdurmak gibi değil yani. Vergiler ve bakım masrafları ve işlem ücretleri var. Yani işte ne bileyim alırken satarken vergiler var. Ee, bakım masrafları var tabii binanın, konutun. Vergileri var. Türkiye'de çok yüksek olmasa da yine de e, yıllık belediyeye verdiğiniz emlak vergisini kastediyorum. Ama orta ve uzun vadede yatırım yapılabilecek ve yüksek başlangıç sermayesine sahip nispeten yatırımcılar için uygun. Tabii mortgage'da bu yüksek başlangıç sermayesini düşürmek mümkün her zaman için. Bunları ayrıntılı olarak aslında her bir videoda bütün bu e, yatırım araçlarını teker teker inceleyeceğim ve ayrıca daha uzun süreli konuşacağız. Yani konutta da mesela ulusal yatırım, yani Türkiye'de yapabilirsiniz, yurt dışında yapabilirsiniz gibi. E, kripto paralar, bunlar tabii yüksek getiri potansiyeline sahip ve blockchain teknolojisinin büyümesi ya da uzun vadede farklı fırsatlar sunabilecek e, yatırım çeşidi. Fakat aşırı oynak ve yüksek risk taşıyorlar. Birkaç günde paranızın tamamına yakınını kaybedebilirsiniz. İki katını da çıkartabilirsiniz. Adeta bir kumar gibi aslında. Ve tabii ki devletlerin getireceği regülasyonlar, düzenlemeler piyasa koşullarını aniden değiştirebilir. Bu yüksek risk toleransı olan, yani riske, riskten gocunmayan diyelim insanlar için, yatırımcılar için ve teknolojiyi yakından takip eden yatırımcılar için uygun olduğu söylenen bir yatırım şekli. Tahviller ve Eurobondlar, bunlar da faiz getiriyor malum.
Düzenli faiz ödemesi sağlayan ve genellikle güvenli yatırım araçları olarak görülüyor. Devletlerin, şirketlerin, büyük şirketlerin çıkardığı şeyler bunlar. Batmaları çok daha zor tabii. Eurobondlar da tabii döviz cinsinden faiz getirisi sunuyor. Yani bu da yine devletlerin, kamu kuruluşlarının e, döviz cinsinden, dolar ve euro cinsinden borçlanma senetleri faiz ödüyor. Dolar ve euro cinsinden faiz ödüyor. Fena bir faiz de ödemiyor. Enflasyonun üstünde faiz sunan pek çok Eurobond var. Ama tahvillerin getirisi düşük enflasyon ortamlarında anlamlı. Yüksek enflasyon dönemlerinde cazibesini kaybedebilir tabii. Eksi tarafı da bu. Ve uzun vadeli yatırım gerektiriyor. Yani ara dönemde satıldığında fiyatları onların da oynak olduğu için e, zarar riski söz konusu. Ama yani kırk yıllık bir Eurobond alıp ben kırk yıl beklerim derseniz zarar riski yok. Ama işte tabii orada da başka sıkıntılar var. Tabii yüksek bir enflasyon olmadığı sürece. Kimler için uygun? İşte düzenli bir gelir arayan ve döviz bazlı yatırım yapmak isteyen yatırımcılar için uygun tabii ki. Borsa var bir de. Yani bu da ulusal ve uluslararası borsayı kastediyorum burada. Artıları yüksek getiri potansiyeli sunmaları, bireysel şirketlere yatırım yaparak büyüme fırsatlarından yararlanabilirsiniz tabii ki. Ama eksileri açısından da tabii yine dalgalı ve yüksek risk taşıyor. Ve Türkiye'deki borsada özellikle siyasi ve ekonomik riskler büyük etki yaratabiliyor. Yani işte bir şekilde siyasi bir olay, başka ne bileyim majör bir ülkeyle, Amerika ile bir şekilde ilişkimizin bozulması, Trump'ın bir anda böyle bir sert bir mektup yazması, yazmaması vesaire. Bunlar tabii ki etkili. Ama orta ve uzun vadede genelde normal ülkelerde tırnak içerisinde uzun vadeli düşünüyorsanız eğer şey yani genelde artış trendinde bunlar. O yüzden düşünülebilir. Risk toleransı yüksek yatırımcılar için yine tabii. Bir de tabii borsadan kastım borsada hisse var, hisse var. Yani e, yani hiç bilinmeyen, adı sanı duyulmamış, yeni çıkmış bir firmanın hissesiyle çok daha işte ne bileyim elli yüz yıllık geçmişe sahip bir firmanın tabii ki hissesi farklı oluyor. Şimdi tabii burada iki bin yirmi beş için yatırım stratejisi düşündüğümüzde hangi araç daha avantajlı diyeceksiniz. Vallahi burada ben bir aracı söylemem mümkün değil tabii ki ama portföyün çeşitlendirilmesi çok önemli. Yani tüm yumurtaları aynı sepete koymamak, bütün bu döviz, emtia, borsa, tahvil farklı şeylerden bir portföy oluşturmak ilginç olabilir ve iyi olabilir aslında sizin için. Hedefleri belirlemek, yani orada tabii kısa vadeli mi düşünülüyor, uzun vadeli mi, orta vadeli mi? Bu hedef de çünkü aslında bu o sepetin kompozisyonunu belirleyecek ve tabii bir de risk toleransını bilmek lazım. Yani ne kadar risk sizi gece uyumamanıza neden olur? Ben o riske çıkmayayım o zaman diyebilirsiniz tabii ki. Dolayısıyla risk seviyenize uygun araçlara yönelmekte fayda var. Yani aslında sonuç olarak her yatırım aracı kendi avantaj ve dezavantajlarını bulunduruyor, barındırıyor. Ancak doğru bilgi ve stratejiyle yatırım kararlarınızı güçlendirebilirsiniz ve bu konuda unutmamak lazım. Yani önemli olan sürekli takip etmek, öğrenmek ve riskleri iyi yönetmek, e, ekonomik ve finansal gelişmeleri açık olmak ve bunları takip edebilecek birikime ve araçlara sahip olmak. Yani burada siz de tabii hangi yatırımı tercih ediyorsanız eğer yorumlarda yazabilirsiniz. Yazın. Ben de elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Tartışalım elimizden geldiğince ve yine beğendiyseniz de lütfen yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi söyleyeceklerim bu konuyla ilgili bu kadar. Dediğim gibi yeniden tek tek bütün bu yatırım araçları ile ilgili aslında her biri için ayrı bir videoda ilerleyen günlerde yapacağım. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve hepinize iyi günler diliyorum.